Ramazan ve orucun inanılmaz gizemi. Bilim, tarih ve manevi boyutlarıyla. Düşünün ki binlerce yıldır uygulanan bir ibadet var. İnsan bedeni üzerinde olağanüstü etkiler bırakıyor, zihinsel huzur sağlıyor ve manevi bir yolculuğa çıkarıyor. Evet, Ramazan ayı ve oruç ibadetinden bahsediyoruz. Peki neden milyonlarca insan her yıl oruç tutuyor? Bu ibadetin ardındaki bilimsel ve ruhsal sırlar neler? Bugün bu gizemi birlikte keşfedeceğiz. İkinci Ramazan ayının önemi ve tarihçesi. Ramazan ayı, İslam'ın beş temel şartından biri olan orucun tutulduğu aydır. Ancak bu ibadet, İslamiyet'ten çok daha eskiye dayanıyor. Aslında oruç, kadim uygarlıklarda da ruhsal arınma ve disiplin için uygulanıyordu. Peki neden Ramazan? Çünkü bu ay Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başlandığı kutsal bir zaman dilimi. Üçüncü oruç ve insan bedenine etkileri. Oruç sadece dini bir ibadet değil, aynı zamanda insan vücudu üzerinde inanılmaz etkileri olan bir sistem. Bilimsel araştırmalar, oruç otofaji sürecini başlatır. Japon bilim insanı Yoshinori Ohsumi, otofaji üzerine yaptığı çalışmayla Nobel ödülü kazanmıştır. Bağışıklık sistemini güçlendirir, vücudu yeniler, hücreleri arındırır. Beyin sağlığına etkisi, konsantrasyonu artırır, stresi azaltır, depresyon riskini düşürür. Kalp sağlığına etkisi, damarları temizler, tansiyonu düzenler, kötü kolesterolü düşürür. Dördüncü oruç ve ruhsal derinlik. Oruç sadece fiziksel değil, aynı zamanda ruhsal bir yenilenme sürecidir. Görseller, meditasyon yapan insanlar, dua eden Müslümanlar, Sufi dervişleri. İnsan yeme içme gibi dünyevi bağlardan arınarak manevi huzura ulaşır. Sufi geleneğinde oruç, nefs terbiyesi, sabır ve derin düşünce. Modern psikoloji açısından oruç irade gücünü artırır, öz farkındalığı geliştirir. Beden açken ruh doyar. Beşinci Ramazan'ın sosyal ve manevi boyutu. Paylaşmanın ve dayanışmanın gücü. Ramazan sadece bireysel bir ibadet değil, aynı zamanda toplumsal bir dayanışma ayıdır. İftar sofralarının birleştirici gücü, yardımlaşma ve sadaka kültürü. Dünyanın dört bir yanında Ramazan ruhu. Bu ayda insanlar sadece kendi açlığını değil, yoksulların halini de hisseder. Altıncı oruç ve zamanın gizemi. Oruç, zamanı yönetmenin de bir dersidir. İnsan sabrı öğrenir, şükrü öğrenir, anın kıymetini bilir. Bir hurma ve bir bardak suyla yapılan iftarın verdiği huzuru, bolluk içinde hissetmek mümkün mü? Ramazan, bir ay süren fiziksel ve ruhsal bir yolculuktur. İzleyiciye soru. Sizce orucun en büyük sırrı ne? Bunu hiç düşündünüz mü? Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinize hayırlı Ramazanlar. Ramazan'da yaşanan mucize, ibretlik bir hikaye. Ramazan ayı sadece aç kalmak değil, sabrı, şükrü ve paylaşmayı öğrenmektir.
Peki ya bu ayda yaşanan mucizelere ne dersiniz? Bugün kalbinize dokunacak gerçek bir hikaye anlatacağım. Belki de Ramazan'a bakış açınız tamamen değişecek. İkinci hikayenin başlangıcı, yoksul adam ve çocukları. Hikayemiz Ali amca isimli yaşlı bir adamla başlıyor. Ali amca yıllardır yoksulluk içinde yaşayan ama her şeye rağmen şükreden biri. Eşi yıllar önce vefat etmiş, iki küçük torununa bakıyor. Ramazan ayı gelmiş ancak iftar sofrasına koyacak bir lokma ekmeği bile yok. Küçük torunları ona soruyor. Dedeciğim, bu akşam ne yiyeceğiz? Ali amca gözyaşlarını gizleyerek gülümsüyor. Allah rızıklandırır evladım. Sabırla bekleyelim. Üçüncü Ramazan mucizesi, bilinmeyen misafir. Fırının önünden geçerken taze pide kokusunu alıyor. Ama alamıyor çünkü parası yetmiyor. Tam o anda hiç tanımadığı bir adam yanına yaklaşıyor. Adamın yüzü nur gibi parlıyor, sırtında eski bir ceket var ama gözleri sevgi dolu. Adam, amca, Ramazan mübarek olsun. Bir ihtiyacın var mı? Ali amca, evlat, Allah'a şükür halimize ama torunlarım için bir lokma ekmek almak istiyorum. Adam, derin bir tebessümle elindeki torbayı uzatıyor. İçinde sıcak pideler, hurmalar ve zeytinler var. Adam, bu akşam iftar sofrasında bizi de hatırla amca, duaların yeter. Ali amca gözyaşlarını tutamıyor. Adamı teşekkür etmek için çevirdiğinde adam ortadan kaybolmuştu. Dördüncü hikayenin dönüm noktası, şükür ve duaların gücü. Ali amca aldığı yiyecekleri torunlarına sunarken şükür içinde dualar ediyor. Küçük torunlardan biri soruyor. Dede, bize bu yemekleri kim verdi? Ali amca gözleri dolu dolu. Evladım, belki bir melek, belki de Allah'ın gönderdiği bir iyiliksever. Ama asıl veren, rızkı bol olan Allah'tır. O gece Ali amca sabaha kadar dua ediyor, Ramazan'ın bereketini hissediyor. Beşinci hikayenin sırrı. Kimdi o adam? Ali amca o adamı tekrar bulmak istiyor. Fırıncıya soruyor. Dün burada bir adam vardı, bana yardım etti. Onu gördün mü? Fırıncı şaşkın. Amca, burada öyle biri yoktu. Sen kimden bahsediyorsun? Başka esnaflara da soruyor ama kimse görmemiş. Peki ya o adam kimdi? Gerçekten bir insan mıydı yoksa Allah'ın gönderdiği bir lütuf mu? Altıncı sonuç, Ramazan'ın gerçek anlamı. Bazen hayatımızda mucizeler gerçekleşir ama biz fark etmeyiz. Ramazan ayı sadece yemek yememek değil, şükretmek, paylaşmak ve Allah'a teslim olmaktır. Belki de hepimiz bir başkası için birer mucize olabiliriz. Bugün bir iyilik yapmaya ne dersiniz? Eğer bu hikaye kalbinize dokunduysa videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Ramazan ayınız mübarek olsun. Şükredin, paylaşın ve iyilik yapın. Değerli dostlarım, daha fazlası için YouTube kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi ve düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz.